Ben yağlı kağıt serili bir fırın tepsisinde fırında nasıl patatesi pişiriyorsak, sebzeleri pişiriyorsak aynı bu şekilde pişirmek istiyorum. Şöyle yer elması oldukça girintili çıkıntılı dilimlemekte zorlanabilirsiniz. Ama en düz bulduğunuz tahtaya sabitleyeceğiniz bir açısını bulduktan sonra şöyle dilimler halinde, çok kalın da değil, çok ince de değil, sebze cipsi doğrar gibi doğruyorum ve yağlı kağıdın üzerine bırakıyorum. Et, balık, tavuk yemeklerinin yanında çok güzel bir garni olabiliyor. Şimdi ne kadar da kolay piştiğini siz de bence gördükten sonra mutlaka denemek isteyeceksiniz. Çorbası da çok lezzetli oluyor. Bu şekilde fırınladıktan sonra blenderdan geçirip çorbasını da yapabilirsiniz. Çorba yapmadan önce de direkt haşlamak yerine biraz fırınlamak daha da onun lezzetini açığa çıkarıyor aslında. O yüzden ben bu şekilde fırınlamayı çok seviyorum. Ama fırınladıktan sonra şöyle çorba için tadına baktığınızda bunun hiç çorba olmasına gerek yok, bu haliyle tüketilmeli diyeceğiniz bir tarif bu. Şöyle dilimleyelim. Çok üst üste gelmesinler ki yumuşak olmasın, çıtır çıtır kızarsın istiyorum. Şimdi üzerine tuz gezdiriyorum. Biraz karabiber.
Biraz zeytinyağı. Bu arada fırının iyice ısınmış olması gerekiyor. 200 hatta 220 derecelerde iyice ısıtın. Hiç suyunu bırakmasın, yumuşasın istemiyorum. Çıtır çıtır kızarsın istiyorum. Bir de üzerine lezzet katacağız. Nasıl lezzetler katacağız? Siyah zeytin de kullanabilirsiniz. Yeşil zeytin renk ve lezzet olarak bence çok yakışıyor. Şöyle yeşil zeytinlerden onlar da fırınlansın istiyorum. Aralarına atıyorum. Kaperi çekirdeği olabilir, çiçeği olabilir, meyvesi olabilir. Bu şekilde salamura turşu halde satılıyor. Biraz aralara ondan gezdirelim. Çünkü bu lezzeti yerken arada biraz şöyle çatalınıza ekşilik takılsın isteyeceksiniz. İşte o ekşiliği de bunlarla sağlayacağız. İçi biber dolgulu zeytinlerden de kullanabilirsiniz. Hem turşu gibi hem de zeytini bir arada kullanmış olursunuz. Şimdi bunları fırına atıyorum. Çıktıktan sonra üzerine ince kıyılmış taze soğan ve ince kıyılmış maydanoz dökerek servis tabağına alacağım. İnanılmaz lezzetli olacak. Hemen fırına gönderiyorum. Yer elmalarının üzerine ince ince taze soğan, şu iki parça yeterli olur benim için. Hemen ince ince kıyıyorum. Frenk soğan da kullanabilirsiniz ve yine frenk maydanoz biraz daha dekoratif olabilirler.